Merhaba arkadaşlar. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın atama kararı nedir? Yani bu konu hakkında, atama kararı hakkında düşüncelerin nelerdir? Sonuna kadar izlemeyi unutmayınız. Bu arada şunu söyleyeyim. Atama ile ilgili desteklerimizi seçim sonrası da dahil sürdüreceğiz. Tabii ki seçim sonrasında yine bir atama ihtimali var. Onu da söyleyeyim. Zaten videolarımızda da belirtiyoruz. Lütfen abone olup videoyu da beğenmeyi unutmayınız. Yorumlarda da desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar. Şimdi şunu söyleyelim. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın atama hakkında veya bir ek atama hakkında kararı nedir? Cumhurbaşkanı Erdoğan özellikle şunu ifade ediyor 45.000 atama için. İşte tarihin en büyük ataması olarak nitelendiriyor bunu, isimlendiriyor. O yüzden şunu söyleyelim. Yani böyle isimlendirildiğinden dolayı 55.000, 45.000'in de üzerinde bir atama, ek atama geleceğini hiç zannetmiyoruz. Ki zaten mantıklı düşünürsek dediğimiz gibi 45.000 atama için yüksek bir rakam olduğunu söylüyor bakanlar. Yani Cumhurbaşkanı Erdoğan daha doğrusu çok yüksek bir rakam olduğunu söylüyor. Haliyle çok yüksek bir rakam olduğunu söylediğine göre bunun da yüksek bir rakam ek atama gelmez. Kolay kolay gelmez en azından, onu söyleyeyim. O yüzden ek atama gelebilir ama gelirse rakam 55.000 civarlarında bir 100.000'lik atamayı tamamlayacak şekilde olmaz. Olursa 20.000 civarlarında, en fazla 30.000, 30.000'e bile birazcık zor gözle bakıyoruz ama en fazla 30.000 civarlarında bir atama olur. Yani Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın atama ile ilgili az çok kararı budur. Tabii ki biliyorsunuz zaten her sene neredeyse ek atama geliyor. O yüzden bu sene de bir ek atama geleceğini tahmin ediyoruz. Ki zaten Bakan Özer de yine yeni atamalar vesaire demişti. O yüzden yine seçim sonrası atamalar gerçekleşebilir mi? Kesinlikle gerçekleşebilir. Gerçekleşmeme ihtimali var mı? Var ama bu normal bir ihtimal yani. Gerçekleşme ihtimali nasılsa gerçekleşmeme ihtimali de bir o kadar tabii ki var. Onu da söyleyeyim. Açık açık sizlere söylüyoruz. Değerlendirmelerimizi yapıyoruz. Videomuzun da sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.